Evet. Tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Büyük bir felaketten Allah başka bir keder vermesin memleketimize, ülkemize. Yarın bütün televizyon kanallarının ortak bir yayını olacak. Bu ortak yayında bağış toplanacak depremzedelerimiz için. Biz de Cabrio Tente ailesi olarak yarın bütün kazandıklarımızı gelen müşterilerimize de indirim de yapacağız. Bunu da böyle duyurayım. Bakımlarında yüzde elliye varan indirimler yapacağım. Ee, yarın bütün bakımlar e, depremzedelerimize gidecektir. Yarın akşam verdikleri hesap numarasını atacağız. Tüm kabri depremzedelerimizin, ölenlerin Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara sabır ihsan eylesin. Allah razı olsun bütün yardımlarınızdan için.